Diyanet İşleri Başkanlığımız, vatandaşlarımızın manevi dünyalarını Kur'an-ı Kerim'le şekillendirmek ve onun mesajıyla hayatlarımızı anlamlandırmak, Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okumak, ezberlemek ve onun eşsiz mesajından nasiplenmek amacıyla Eğitim Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz bünyesinde yaygın din eğitimi çalışmaları yapmaktadır. Sunulan yaygın din eğitimi hizmetlerinden toplumun tüm kesimlerinin etkin bir şekilde yararlanması amacıyla teknoloji ve sosyal bilimlerle ilahiyat ve din eğitimi bilimindeki gelişmelerden yararlanarak sizler için faydalı programlar geliştirdik. Köklü bir tarihi geçmişe sahip olan Kur'an kurslarımız, alanında uzman öğreticilerimiz, hazırlanan program, yazılı ve görsel yayınlarla sizlere kapılarını açıyor. Diyanet İşleri Başkanlığımıza bağlı hafızlık eğitimi verilen Kur'an kurslarımızla, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i baştan sona ezberlemeye, Allah'ın dostu olup Hazreti Peygamber'in müjdelerine mazhar olmaya, zihnini ve gönül dünyasını Kur'an'la aydınlatmaya, hafızı olduğumuz Kur'an'ın manasıyla hayatımızı anlamlandırmaya, tefsir, hadis, fıkıh, akaid, siyer gibi İslami ilimler alanlarında bilgi sahibi olmaya davet ediyoruz. Günümüzde örgün öğretim sürecini tamamlamış bireylerin büyük bir kısmı Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okumayı, iman, ibadet, ahlak konularında temel bilgileri ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını önemli ölçüde Kur'an kurslarından öğrenmekte. İslam dininin inanç, ibadet ve ahlakla ilgili esaslarını öğrenme yolculuğuna kapı aralamak, hayırlı işler yapan bireyler olmak, Kur'an-ı Kerim'i okuyabilir hale gelmek ve onun rahmet yüklü mesajlarından istifade etmek, bugüne kadar bildiğimizi zannettiğimiz dua ve surelerin doğru okunuş ve anlamlarını öğrenerek ibadetlerimizin tadına varmak artık çok yakın hepimize. Kur'an kurslarımıza devam eden öğrencilerimiz, yaş, eğitim, meslek gibi birçok açıdan zengin bir çeşitliliğe sahip. Bunun bilinciyle başkanlığımız, tefsir, hadis, akaid, ilmihal, siyer ve cuma derslerinden oluşan kısa süreli öğretim programları uygulamakta. Sizleri tefsir derslerinde Kur'an'ın şifa dolu mesajını anlamaya, hadis derslerinde Peygamberimizin fiilleri ve anlatımlarıyla tanışmaya, akaid derslerinde iman esaslarını kavramaya, inançla ilgili sorularınıza cevap aramaya, İlmihal derslerinde ibadet ve sosyal hayatla ilgili konuları öğrenmeye, siyer derslerinde Peygamberimizi tanımaya ve onu örnek almaya, cuma derslerindeki sohbetlerimizle doğru bilgiler ışığında manevi hayatımızı canlandırmaya davet ediyoruz. Camide mihrap, minber ve kürsü bir huzur ikliminde karşılar bizi tüm birleştiriciliğiyle. Şimdi bu eşsiz ortam, vakit sıkıntısı çeken, kısa zamanda Kur'an-ı Kerim ve temel dini bilgileri öğrenme konusunda heyecanlı olan beyleri ağırlıyor. Camilerde Kur'an öğretimi kurslarını İmam Hatip ve müezzin kayyımlarımız tarafından haftada üç gün ve günde iki saat olarak caminin manevi ortamında gerçekleştiriyoruz. Eğlenmek, dinlenmek benim de hakkım ama öğrenmekten de vazgeçmem diyen gençler. Hafta içi okuldayım, vaktim yok diyenler. Yaz Kur'an kursunda öğrendiklerini kışın unutmak istemeyenler. Sizin için size özel bir program yaptık. Hafta sonu camilerimizde ve kurslarımızdayız. Göz aydınlığı çocuklarımızın altın çağında dini gelişimlerini sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilmelerine katkı sağlamayı dört altı yaş grubu Kur'an kurslarımızla gerçekleştirmeyi hedefledik. Çocuklarımızın iyiliğin anahtarı olan değerleri kazanmaları, ahlak temelli bir din eğitimi almaları, Yüce Allah'ı ve O'nun yarattıklarını sevmeleri için iyi bir başlangıç. Çocukların gelişim özellikleri dikkate alınarak sınıflar ve materyaller hazırladık. Boyama, oyun, masal, hikaye, bilmece, drama eşlik etti çocuklarımıza bu yolculuklarında. kırk sekiz ayını tamamlayan ve yetmiş iki ayını doldurmayan çocuklarınız için kurslarımıza başvurabilirsiniz. Engellerimiz dinimizi öğrenmeye mani değil. İslam'ın temel esaslarını öğrenmek, Kur'an-ı Kerim'i doğru bir şekilde okuyabilmek, dua ve sureleri ezberlemek ve karşılaştığımız zorlukların üstesinden gelebilme kabiliyetimizi, Peygamberimizin hayatını ve mücadelesini öğrendikçe artırmak hiç de zor değil. Başkanlığımız, görme ve işitme engelliler için oluşturulmuş özel sınıflar, işitme engellilere yönelik hazırlanmış özel program ve alanda yeterliklerini gösteren sertifikalara sahip öğreticilerimizle size hizmet vermeye hazır. Kur'an öğrenmek istiyorum ama Kur'an kursuna gelme imkanım yok. Evden çıkmam zor, yol beni yoruyor, çalışıyorum fırsat bulamıyorum diyorsanız sizin için doğru tercih uzaktan eğitim.
Akaid, siyer, tefsir, hadis ve ilmihal programları haftada iki saat, Kur'an-ı Kerim öğretim programı uzaktan eğitimse haftada altı saat üç gün şeklinde uygulamaktayız. Bütün bu eğitim modellerimizden size uygun olana ulaşmak için sadece il ilçe müftülükleri, Kur'an kursları ve camilere başvurmanız yeterli olacaktır. Öğrenmenin yaşı yok, aşkı var ilkesiyle sizleri bekliyoruz. Haydi saatlerimizi kuralım. Vakit, Kur'an öğrenme vakti.